Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde bisikletimizin arka dişlisinin bir türlü sıkı dönmesini çözemedim. Ee, onun arızasını gidereceğiz. Efendim buyurun. Önce arka tekeri bir sökelim, masaya yatıralım. Detayını göstereceğim size. Daha önce zaten ben bununla ilgili bir çalışma yaptım. Ee, takılmasıyla ilgili biliyorsunuz şu ortasındaki civatasını gevşetip bakın, evet, bazen önceden daha sert dönüyordu ama hala hala sert. Ee, dolayısıyla e, içini söküp tamamen içini kontrol edeceğim, rulmanlarını, billalarını falan geri toparlayabilirsek toparlayacağız. Toparlayamazsak yenisini takacağız. Ee, önceki işlemim şuydu. Şu şurada bir halkası var. O halka somun. Birazcık gevşetip Japon sürüp geri sıkmıştım ve baya baya düzelmişti ama hala bakın içiyle birlikte şu noktaya dikkat edin. Çevirdiğim zaman hala içiyle birlikte zor döndüğü için içiyle, aha bak şimdi iyice takıldı. Zor döndüğü için maalesef e, yolda giderken bisikletin pedalını çeviriyor. E, boşta giderken ileri doğru problem yok ama e, bıraktığımızda pedalı dönmemesi gerekir. Pedal dönüyor. Öncelikle güzelce bir yıkayalım e, benzinle. Ondan sonra e, sökelim bakalım sorunu neymiş bu zalimin. Şimdi arkadaşlar bir sökelim içini. Ters diş olması lazım bu. Temizliğimizi yaptık. Evet, sıkar gibi sökeceğiz. İçinde bilyeler var. Bilyeleri düşürmememiz lazım. Evet, yavaşça. Hı. Şimdi bir kutunun içinde Evet. Neymiş bu zalımın sıkıntısı, bir inceleyelim bakalım. Şimdi sorunu buldum. Sorun e, içinde aşınmalardan kaynaklı. Bakın şöyle şöyle e, parçalar e, aşınmış, dökülmüş içine. E, bunlardan bayağıca da var. E, biz bunu kullandıkça, kullandıkça, ayarını gevşettikçe tamam ayarını yapabildik ama daha sonra tekrardan arasına girince yeniden sıkılaşma yaptırmış. Dolayısıyla bakın gördünüz mü metal e, parçalarını. E, bunlar sıkıntı yapan bunlarmış. E, şöyle yataklarını falan, bilyanın çalıştığı yatakları kontrol ettiğimde e, problem yok gibi. Şuralarda fena değil. Tekrar e, şu karşıda çalışan yatakta da bir sıkıntı yok. Tekrardan bir daha şöyle bir yıkamasını yapacağım. Temizliğini yapacağım. Bilyelerini dizeceğim. Geri takacağım. Allah izin verirse e, bu sorundan e, şunları çıkararak kurtulmuş olacağız dostlar. Ha, hiç uğraşmayayım. E, kafam rahat olsun. İşte bunlar mutlaka bir yerden aşınmıştır. Yine sonra başımızı sıkıntıya sokar derseniz de e, güzel Shimano'nun böyle e, kaliteli e, arka rubleleri var. O rublelerden de e, takıp e, işinizi görebilirsiniz. Ama bunun ben sıkıntı oluşturmayacağını düşündüğüm için e, böyle bir uygulama yapacağım. Tekrar bir daha bir temizleyelim. Ondan sonra e, takıştıralım dostlar. Şimdi dişlimiz arkadaşlar bir ana gövde, e, pulları, e, üst tarafındaki somunu ve şu iç tarafındaki e, göbeğinden oluşuyor. Artı bilyalar. Şurada da e, ileri dönüp de geriye boşa döndüğü e, cırt cırt sistemi var. E, bu nasıl çalışıyor? İçinde şöyle bir e, dişli, şey, dişli sistemi var. Tek yönlü. Yani biz bunu şöyle yerine oturttuğumuzda bu bu tarafına boş döner, içe, e, ön tarafa doğru tekeri çeviren bir yapısı var. Boş, dolu, boş, dolu e, şeklinde çalışır. Şöyle bir yaylı mekanizmadır. Geriye doğru dönerken bu içe doğru şöyle basar. İleri doğru dönerken de takılır. Dişliyi çevirttiren bir yapısı var. Şimdi bunu, bunu ne yapacağız? Şöyle güzelce bir gresle şu bilyanın yatağını e, gresleyeceğiz. Sonra tek tek dizeceğiz. Ardına burayı da dizeceğiz. Sonra e, pullarını koyacağız. Önce şu e, kalın pul, sonra şu üç tane ince çelik pulu koyduktan sonra üstten somununu sıkacağız. Ters diş olduğunu tekrar e, söyleyeyim. E, ondan sonra geri toparlayacağız. yüzde doksan dokuzda düzelmiş olacak dostlar. Bildirdim, mail attım. Şimdi arkadaşlar şöyle incecik Gresi şeyimi, gresimi şeyin içine, ee, bilya yuvasının içine şöyle, çok fazlaya gerek yok. Güzelce sürdüm. Elim gresli. Biraz elime de gres alayım. Elimi şöyle hafiften gresleyip, bilyalar çok küçük çünkü. Ee, o yüzden dizemeyeceksiniz. Dizemezsiniz. Gresli, gres elimize bilyalara yapışacak ve bu şekilde böyle dizeceğiz arkadaşlar. Şimdi bilyeleri güzelce içine dizdik. Arka tarafına da dizdik. Hazırız. Ee, şu kısma da, şu mekanizma kısmına da şöyle çok az yağını sürelim. Evet. Şimdi şu pulları kalından bir tane en altta kalın, üstte en üç, üç tane de bu modelde. Belki modele göre bunlar pul olayı vesaire bazen belki hiç olmayabilir. Değişebilir. Evet. Şimdi oturtalım yerine. Evet. Bura tamam. Şurayı da bir tutturalım. Ee, burası ince diştir. Diş kapabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda vardır. Ters diş olduğunu bir daha söyleyeyim. Belki videonun belli bir kısmından sonra izliyorsunuzdur. Ters diştir. Önemli. Yoksa ya niye tutmuyor, yalama mı olmuş falan diye uğraşır durursunuz arkadaşlar. Evet. Şöyle rahatlıkla gitmesi lazım. Evet. Şimdi arkadaşlar malzemeyi tekrardan yıkayıp tekrardan e, bilyeleri dizdim. Neden? Çünkü dişi e, ben bunu topladım. E, dişine Japon sürerek tekrardan sıkılığını ayarlayacağım. Çünkü e, şu ince pullar var ya, o ince pullardan iki üç tane ihtiyacım var. Yani e, tepedeki somunu, civatası, e, üst somunu daha doğrusu şu, e, üstüne basıyor ve sıkılık oluşturuyor. E, bunun üzerine basıp e, sıkılık oluşturmaması için buraya pul atmak lazım. Bu çok ince özel bir pul. Onunla uğraşmak yerine e, Japon dişine Japon sürerek öyle yerine oturtacağım ve e, sıkılığını o şekilde ayarlayacağım. Yine tekrardan benzinle yıkadım. E, bu tip pullardan, şu tip pullardan e, sanayilerde, e, pulcularda bulmak mümkündür. Çelik pul diye geçer. E, dolayısıyla ben o pul işine girmeyeceğim. E, dediğim gibi Japon tekniğini kullanarak işimi halledeceğim. Dişine gres sürdürmeden yerine oturttum. Üstünün, evet, somununu tutturdum. Bir de içinin o e, cırlayan bir şeyi vardı ya, böyle e, kalkan yukarı aşağı inen parçası vardı. Onun üzerinden de gresi aldım. Sadece ince yağ sürdüm arkadaşlar ki e, şu sesi duymak için arkadaşlar. Evet. Şimdi ben birazcık daha gevşeklik vereceğim. Boşluğuna bakalım şöyle. Şu açıyla. Evet. Şimdi bu şekilde bırakıp dişine Japon'u süreceğim. Ondan sonra kurumasını bekleyeceğim. Şimdi Japon'u dökerken de içine çok fazla kaçırmamamız gerekir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi içine çok fazla kaçırmadan şöyle az az, evet, sürdüm bıraktım. Kurusun. Tekrardan kuruyunca sert dönmeye başlayacak ve ondan sonra tekrar ayar yapacağız dostlar. Ama doğrusu arasına pul koyup somunun üstünden pula basıp bilyalara baskı yapmadan rahat dönmesiyle ee, çalışan sistemdir. Hadi bakalım donsun biraz. Şimdi arkadaşlar Japon döktükten sonra müthiş bir kuruma yapmış. Maalesef anahtarla gevşetemedim. Dolayısıyla şöyle bir ucu nokta, e, sivri bir e, noktayla e, gevşettim. İstediğim gevşeklikte değil ama bakın şöyle fena da değil. Biraz boşluğuna da baktım şöyle şu hareketle. Boşluğu da iyi. İçine gres sürdüğümüz için istediğimiz yavaşlıkta e, olmayabilir. Dolayısıyla birazcık alışsın.
Muhtemelen işimizi görecektir. Tekrardan bir daha Japon orayı öyle bir müthiş tutmuş ki yani size anlatamam. Müthiş olmuş. Çok az daha
Şeyi gösterecektim mesela.
döküp tekrardan dişlimi yerine oturtup güzelce sıkacağım arkadaşlar. Evet, hadi toplayalım. Dostlar, eski pozisyonda dönüşü nasıldı? Böyle boşta dönerken pedal da döndürüyordu. Hem ileri hem geriye. Artık sorunu bu şekilde çözdük dostlar. Peki, Allah'a emanet olun. Ee, bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza abone, abone olmayı, Murat Anlı otuz üç Instagram adresini takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın dostlar.